Güzel ülkemin güzel insanları, kanalıma hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Ersin Gündoğdu. Bugün konumuz Ösym'nin tuzakları ve bu tuzakların püf noktalarını işleyeceğiz sizinle. Tüm sınavlara yöneliktir. Özellikle KPSS ve TYT hazırlanan öğrencilerim dikkatli bir şekilde dinlesinler beni. Bu videomuzda neleri işleyeceğiz sizinle? Adlaşmış sıfat nedir? Konunun püf noktasını anlatacağım size. Daha sonra basit çekimli fiil, basit fiilin ayrımına değineceğiz. Buraya dikkat dinliyorsunuz. Testlerde ve denemelerde çok sık gelecek. Hemen ardından yine ikiz kardeşlerimiz olan birleşik çekimli fiille birleşik fiilin ayrımını, aralarındaki püf ve tuzak noktaları sizlere aktaracağım. Arkanıza yaslanın, alıcılarınızı açın, kulağını dört aç ve bana odaklan. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk konumuzdan başlıyoruz. Adlaşmış sıfat. Gençler, adlaşmış sıfatı nerede arıyoruz? Niteleme sıfatlarında arayacağız sevgili gençler. Niteleme sıfatlarında arıyoruz. Niteleme sıfatlarını bulmak için de biricik aşk olan ismi hangi soruyu soruyorduk? Nasıl sorusunu soracaktı. Neydi niteleme sıfatı? İsimlerden önce gelerek isimlerin rengini, durumunu, biçimini, kısaca özelliğini bildiren sözcüklerde. Bir tane örnek verelim. Genç insanlar, genç insanlar fidan dikmeye gittiler. Nasıl insanlar? Genç insanlar. Bak, niteleme sıfatı değil mi? Adlaşmış sıfat niteleme sıfatlarında aranır. Önündeki bu isim düşer, isim düşer. Sıfat genellikle ek alır. Bu olaya ne diyorum? Adlaşmış sıfat diyorum. Bakın, gençler fidan dikmeye gitti. Ne oldu? Önündeki isim düştü. Sıfat genellikle ek aldı. İşte bu olaya adlaşmış sıfat diyorum. Veya okuyan insan, okuyan insan her zaman farklı açılardan bakar. Bu cümlede geçen adlaşma sıfatı bulalım. Niteleme sıfatını bulalım. Nasıl insan? Okuyan insan. Niteleme sıfatını buldum. Ne olacak? Önündeki bu isim genellikle düşer. Sıfat ek alır. Buna ne diyorum? Adlaşma sıfatı diyorum. Bakın, okuyan her zaman farklı açılardan bakar. Aslında okuyan kişi okuyan insan değil mi? Ne oldu? Önündeki isim düştü. Sıfat genellikle ek aldı. İşte bu olaya adlaşma sıfat diyorum. Son bir örnek daha verelim. Sevdiğim kitabımı, sevdiğim kitabımı, sevdiğim kitabımı dün çarşıda Unuttum. Bu cümlede geçen niteleme sıfatını bulalım hemen. Nasıl kitabım? Sevdiğim kitabım. Bak nasıl kitabım? Sevdiğim kitap. Ne oldu? Niteleme sıfatını buldum. Genellikle önündeki isim ne olacak? Düşecek. Sıfat ek alır. Getirelim. Sevdiğimi dün çarşıda unuttum. Aslında sevdiğim kişi, sevdiğim şey anlamına gelmiyor mu? Ne oldu? Önündeki isim düştü. Sıfat genellikle ek aldı. İşte bu olaya ne diyorum? Adlaşmış sıfat diyorum. Konunun püf ve tuzak noktası şu. Hele bir bana odaklan. Dikkatli dinle. Bak bazı insanlar niye dinlemiyor dersi? Bazı öğrenciler dersi dinlemiyor. Bazı insanlar. Bazıları niye beni dinlemiyordu derken bu cümlelerde adlaşmış sıfat var mı? Bak ne oldu? Bazı insanlar belgisiz sıfat. Önündeki isim düştü. Bazıları oldu. Belgisiz zamir oldu. Bakın belgisiz zamir ve belgisiz sıfatta ne aranmaz? Adlaşmış sıfat aranmaz. Nerede arayacağız? Niteleme sıfatında arayacağız. Bu püf noktayı lütfen dikkat ediniz. Gelelim tuzak onumuza. Arkadaşlar basit çekimli fiille basit fiilin ayrımına değinelim. İyi dinleyelim lütfen. Alıcılarınızı iyi açın. Burası önemli. Basit çekimli fiil. Bak burada ne gördünüz? Çekim ifadesini gördünüz mü? Bizler çekim eklerini ikiye ayırmıştık. İsme gelenler, fiile gelenler. Fiile gelenlerimiz neydi? Kip ve kişi eki değil miydi? Burada senin kişi ekiyle işin yok. Kip ekine odaklanacak. Bak basit çekimli veya basit zamanlı derse araya bir şeyler girecek mi? Uzun mu? Araya bir şeyler giriyorsa neye odaklanacaksın? Kipe odaklanacaksın. O zaman basit dediğimde kipe odaklan. Tek kip eki varsa, tek kip varsa buna ne diyeceğim? Basit çekimli fiil diyeceğim. Bakalım örnek verelim. Meşhur örneğim Sezen Aksu da gelsin. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimden. Kelimem gitmek fiil. Bir tane kip ekim var. O zaman bu nedir? Basit çekimli fiildir. Veya dersi gelmeliyim. Buraya gelmeliyim mutlaka. Gelmeliyim. Baktığımda sözcüğüm fiil. Bir tane kip ekim var. O zaman buna ne diyorum? Basit çekimli fiil diyeceğim. Bana bak. Basit fiil diyor. Araya herhangi bir şey girmiş mi? Sade ve yalın mı? O zaman yapıya odaklanacaksın. Yapı, yapı. Arada bir şey yoksa kısa ve özse neye odaklanıyorsun? Yapı. O zaman yapı deyince de basit nedir? Yapım ekini almayan sözcükler. O zaman basit fiil ne ekini almayacak? Yapım ekini almayan fiillerdir. Bakalım. Onu çok seviyorum. Yapısı ve zamanı bakımından değerlendirelim mi gençler? Baktığımda önce yapısı bakımından sevmek, gelenekler var olan görüntüde şemada herhangi bir değişikliğe neden olmadığı için basit fiil. Bir tane kip ekim de olduğundan dolayı basit çekimli fiildir. Veya başka bir örneğimiz, onu dinliyorum. Onu şu an dinlemeliyim. Dinlemeliyim. Yapısı bakımından ve zamanı bakımından değerlendir. Evet, süren başladı.
Başladı süren. Öğretmenim kelimenin kökü dinlemek. Gelen ek yapıda değişikliğe neden olmadığından dolayı basit fiil. Bir tane kip eki olduğundan dolayı da basit çekimli fiildir. Veya başka bir örnek. Okuyorum, okuyacağım, okuyacağım dediğimde yapısı bakımından nasıl bir fiildir? Güzel ülkemin güzel insanı. Haydi bakalım süren başladı. Öğretmenim kelimenin kökü okumak. Gelen ekler var olan görüntüde yapıda bir değişikliğe neden olmadığından dolayı basit fiil. Okuyacağım derken de bir tane çekim eki olduğundan dolayı, bir tane kip eki olduğundan dolayı da basit çekimli fiiller. Bana bak. Basit çekimli fiille basit fiilin ayrımı nedir? Araya bir şeyler giriyorsa bak uzun bir şeyse tren gibi uzunsa araya çek diyor, bak onu çekiyorsun. Onu neyle çekeceksin? Kip ekiyle. Çek ifadesi varsa para, bak çek para. Araya bir şeyler giriyor değil mi? Çek de çekeceğiz. Kiple parayı çek. O zaman kipe odaklanacaksın. Araya bir şeyler girmiyorsa kısa ve özse yapım ekine odaklanacaksınız. Gelelim diğer bir dersimize. Birleşik çekimli fiil, birleşik fiil. Bunlar da ikiz kardeşlerde, testlerde ve denemelerde çok sık geliyor. Genellikle karışan şeylerdi bak. Yine mantığın şu olsun bak, birleşik fiil diyor. Bak bak bak. Arada bir şeyler var mı? Arada bir şeyler yoksa yapıya odaklanıyorsun. Bak uzun bir şey var. Arada uzun. Araya bir şeyler giriyor. Araya bir şeyler giriyor. Çekiyor onu, çekiyor. Neyle çekeceğiz? Söyle bakalım. Kip ekiyle çekmiyor muyduk? Birleşik diyor. Birleşik şu değil miydi? En az iki şeyin bir araya gelmesi değil miydi? O zaman iki tane kip eki varsa birleşik çekimli fiil diyeceğiz. Ne diyorum? Gidiyordum. Bana odaklan. Gidiyordum. Hele bir bana odaklan. 1, 2. İki tane var. Birleşik çekimli fiil ekidir. Birleşik çekimli veya okumalıydım. Haydi bakalım. 1, 2. İki tane var. Buna ben ne diyorum? Birleşik çekimli fiil diyorum. Öğretmenim sürekli kipten bahsediyorsun. Biraz da şu kipi açar mısınız? Kip hatırlayın gençler. Haber kipleri var mıydı? Haber kiplerimiz vardı. Bir de dilek tasarı kiplerimiz vardı. Hatırladınız mı? Haber kipleri işte şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Dilek tasarı kiplerinde nasıl kodlamıştık? Melisa'ya emir yok. Bak malı meli gereklilik, sağ S koşul, A E istek, zaten emirinde kipi yok. İşte kip dendiğinde buna odaklanacağız gençler. Basit birleşik çekimli de bak birleşik çekiyor. Neyle çekiyoruz? Kip ekiyle. Bak araya bir şeyler giriyor. Kipe odaklanacaksın. Birleşiğin ne olduğunu biliyorsun. İki tane kip eki varsa birleşik. Araya bir şeyler girmiyorsa kısa ve özse yapıya odaklanacağım. Şimdi gençler yapı bakımından birleşik fiillere değinelim sizlerle. Birleşik fiiller diyelim.
Arkadaşlar birleşik fiiller. Bana odaklan. Birleşik fiiller. Burası önemli, lütfen iyi dinle. Birleşik fiilleri 3'e ayıracağız. A diyelim. Yardımcı fiille kurulanlar. Yardımcı fiille kurulanlar. Bana odaklan. Yardımcı fiille kurulanlarda mantığım şu. İsim artı etmek, olmak, kılmak. Nokta nokta. İsim artı etmek, olmak, kılmak. Bakın örnekler verelim. Onu terk etmeliydim. Terk etmeliydim. Artık bu konuyu fark ediyorum. Fark ediyorum. Kayboldum hayallerimde. Kayboldum. Veya artık onu hissedebiliyordum. Hissedebiliyordum. Şimdi bak terk ettim. İsim, isim, isim artı etmek olmak. Bak ne oldu? Eğer ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi varsa birleşik yazılır. Herhangi bir ses olayı yoksa ayrı yazılır. Tamam mıyız? Bak ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi varsa bitişik, yoksa ayrı yazılır. Yardımcı fiille kurulanlarda mantığım bu. B diyelim sevgili gençler. Kurallı birleşik fiiller. Kurallı birleşik fiiller. Burası bizim için önemli. Kurallı birleşik fiiller. Bana odaklan lütfen. Kurallı birleşik fiiller. 1. Yardımcı fiille kurulanlar. Kurallı birleşik fiillerde 1. Yeterlilik diyelim. Yeterlilik. Nedir eki? Ebil, abil. Yeterlilik çok çok önemli. Yanına 4 yıldız koy. Haydi bakalım 4 yıldızını koy. Zaten gelirse buradan gelir. Bana iyi odaklan. Yeterlilik mantığım. Fiil artı ebil, abildir. Ne yapabilirim? Yapabilirim, sevebilirim, bombalayabilirim, yapabilirim, sevebilirim, okuyabilirim. Bak, fiil artı ebil. Yeterlilik nedir? Yapabilirim, sevebilirim, okuyabilirim, bombalayabilirim, sallayabilirim. Bak fiil artı ebil, abil. Buradaki tuzak nokta şu. Bana odaklan, tuzağın geliyor. Olumsuz yapılırken bak ekim ne? Ebil, abil. Olumsuz yapılırken şu gördüğün bil eki düşer. A, E kendini muhafaza eder. Ve karşına ama emme. Ama emme olarak gelir bak. Yapabilirim. Yapamam.
Sevebilirim, sevemem. Okuyabilirim, okuyamam. Bak, yeterliliğin olumsuzu amma emme, amma emme. Başarabilirim, başaramam. Sallayabilirim, sallayamam. Amma emme, amma emme. Yeterliliğin olumsuzudur. İki diyelim güzel ülkemin güzel insanları. Tezlik diyelim, tezlik. Tezlik. Burada nedir? İ vermektir. İ vermek. Fiil artı i vermek. İşte geli verdi. Geli verdi. Gidi verdi. Okuyu verdi gibi. Fiil artı i vermek. Üçüncüsü ise evet sürerlilik. Bana odaklan, sürerlilik. Sürerlilik. Fiil artı edur. Edur. Ekal. Egeldir. Bana odaklan, fiil artı edur, egel, ekal. Bakalım giden geminin ardından baka kaldı. Baka kaldı. Bak e kalmak veya gele durdu. Gele durdu. Tamam mıyız? Gele durdu. Arkadaşlar burada senden kurallı birleşik fiilleri 3 ayırdım. Yeterlilik, tezlik, sürerlilik. Tek bir şey istiyorum, bana odaklan. Yeterliliğin olumsuzunu unutmayacağım. Olumsuzu yapılırken buraya odaklan. Bir eki düşüyor. A, E kendini muhafaza eder ve karşına amma emme, amma emme. Yeterliliğin olumsuzu. Dinliyor, dinleyebilirim, dinleyemem. Düşünebilirim, düşünemem. Sallayabilirim, sallayamam. Amma emme, amma emme. Yeterliliğin olumsuzudur. Gençler son ayağımız. Bizler birleşik fiilleri 3'e ayırdık. Yardımcı fiille kurulanlar, kurallı birleşik fiiller ve son ayağımız, üçüncü ayağımız ise anlamca kaynaşmış, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Gençler burada deyince aklınıza bazı deyimler gelsin. Deyimler ve deyimler ve deyimler. Yazım da mükemmeldir bu arada. Nazar değmesin. Deyimler ve bazı kalıplaşmış sözcüklerdir. Nazar değmesin yazıma. Amin deyin lütfen. Bazı kalıplaşmış sözcüklerdir. Deyimler ve bazı kalıplaşmış sözcükler. Gözden düşmek, etekleri tutuşmak, etekleri zil çaldı. Bir yerde deyimler yüklem olduysa orada anlamca kaynaşmış birleşik fiiller vardı. Bazı kalıplaşmış sözcüklerde de ise vazgeçmek, vazgeçmek, baş vurmak gibi. Tamam mıyız? Anlaşıldı mı gençler? Şimdi size bir güzellik yapacağım. Bu anlattığım şeyleri tek bir tabloda birleştirmek istiyorum. Hele bir bana odaklan. Beni iyi dinle lütfen. Şöyle kalemi değiştireyim. İyi odaklan. Şuraya, Basit çekimli fiil diyeyim. Bana odaklan. Bana odaklan. Basit çekimli fiil. Buraya da birleşik çekimli fiil diyelim. Birleşik çekimli fiil diyelim. Hemen altına basit fiil diyelim. Basit fiil. Buraya ise birleşik fiil diyorum. Bana odaklanıyorsun. Haydi. Ersin Hoca'na odaklan. Şöyle dörde ayıralım. Evet. Arkadaşım, basit çekimli fiil deyince bak ne vardı? Araya bir şeyler giriyor muydu? Bak birleşik çekimli fiil. Araya bir şeyler girdi mi? Araya bir şeyler girdiyse neye odaklanıyordum? Öğretmenim kipe odaklanacağım. Öğretmenim kipe bakıyordum. Doğru mu? İki tane kip eki varsa, iki tane kip ekim varsa ne diyordum? Birleşik çekimli. Bir tane varsa, bir tane kip ekim varsa basit çekimli. Bak araya bir şeyler giriyorsa çekim ekine yani kip ekine odaklanıyorsun. Bak kısa ve özse araya bir şeyler girmiyorsa bana bak. Araya bir şeyler girmiyorsa kısa ve özse neye bakıyorsunuz? Yapıya odaklanacaktınız. Yapıya odaklanıyorsunuz. Yapım eki almadıysa, yapım eki almadıysa basit çekimli fiil, basit fiildir. Birleşik fiilleri de 3'e ayırmıştım hatırla. A dedim. Yardımcı fiille kurulanlar. Yardımcı fiille kurulanlar. B dedim. Kurallı birleşik fiiller. Kurallı birleşik fiiller. Ve C dedim. Nazar değmesin. Kurallı birleşik fiiller. C de dedim. Anlamca kaynaşmış fiiller. Arkadaşlar buradan senden şunu istiyorum. Yeterliliğin olumsuzluğuna lütfen dikkat ediyorsun. Neydi? Yeterlik fiil artı ebil abil. Yapabilirim, sevebilirim, gelebilirim. Ebil abil olumsuz yapılırken amma emme, amma emme şeklinde karşına gelecek. Şuran bir ekran görüntüsünü al. Burası senin için önemli. Tekrar ediyorum son kez. Haydi bakalım. Kulağın dört aç haydi. Bak basit çekimli fiil veya basit zamanlı da diyebilirler. Araya bir şeyler giriyorsa bak çekim, çekim, çekim. Çekim deyince neye bakacağım? Fiile gelen çekim eklerinden kipe. Araya bir şeyler varsa kip. Arada bir şeyler yoksa yapıya odaklanacağım. Basit dediği için bir tane kip eki. Birleşik iki şeyin bir araya gelmesi değil miydi? O zaman burada da iki tane kip ekine odaklanacaktım. Haydi bakalım hatırla bakalım. Birleşik çekimli fiilin olduğu her yerde ne vardı? Söyle. Ek fiil vardı. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.